Yine bir gözlük. <laughs> Ama mükemmelsiniz ha ipucu konusunda. Gözlüğü koyunca her şey bitiyor sizde. <laughs> Gözlük nedir ya? Her yerde var gözlük. Şimşek emojisi. Çok da severim ama nerede acaba? Fenerbahçe'de bir tane tonton amca var burada.
Fenerbahçe.
<laughs> Sarı lacivert, yıldızlar falan.
Ne çağrıştırıyor hocam? Bunu da bence direkt izleyenler direkt bildiler hocam.
Direkt bildiler ama.
Direkt bildiler hocam.
Çok eskilerden.
Hani zamansız, timeless diyebiliriz. Fantastik.
Gözlük, şimşek. Yani geleceğe dönüş mü?
Yok yok yok. <laughs> Dur tamam.
<laughs> O kadar mı eski yani?
Yok yok.
<laughs>
Bu hocam ilk çocuk filmi diye başlayıp sonrasında biraz daha yetişkinlere yönelik de aslında dönüştü hocam.
Allah Allah.
Tabii. 4'ten sonra hocam bu seri, o söyledik hocam her şeyi.
<laughs> 8 tane film var bu serinin.
<laughs> Hocam 8 tane film var. Her şeyi söyledik.
7-1 7-2 ne ya? <laughs> Ne oluyor?
<laughs> Çocuklar da büyüdü çünkü hocam.
Nasıl ya?
Uçan araba hocam. Dördüncü emojimiz uçan araba.
Uçan araba. Yok, izlememişim demek.
Direkt büyü söyleyelim. Wingardium Leviosa hocam.
Yok bende.
Yok.
Hocam burunsuz.
Tamam. Hocam söylüyoruz.
Söyleyin.
Harry Potter hocam.
Aa, ya ama Harry Potter böyle mi anlatılır ya?
Hocam. Her zaman izlenebilecek kültleşmiş hocam. Fantastik. İlk çocuk filmi diye başladım. Sonrasında biraz daha yetişkinlere yönelik aslında dönüştü. Hatta dördüncü film. Hocam 8 tane film var. Hocam 4'ten sonra biraz daha böyle dark tarafa geçti. Daha böyle yetişkinler. Çocuklar da büyüdü çünkü hocam. Dördüncü emoji uçan araba. Direkt büyü söyle. Wingardium Leviosa hocam. İsmi lazım değil hocam.
Şuraya Kerem Aktürkoğlu'nu koysanız ben daha çabuk bilirim bunu ya.
Hocam dedik ya o zaman.
Ayrıca ya şimdi bak ben burada konuşacağım bir saniye. Harry Potter'ın gözlüğü böyle değil. Ekranda görüyordur bu gençler. Harry Potter'ın gözlükleri tam yuvarlak böyle. Yani biraz daha böyle. Yani burada bir büyücü müyücü hikayesi falan.
Hocam yanda işte büyücü var.
Ya bu nasıl?
Aksakallı dede hocam o.
Ya bu Fenerbahçeli tonton yıllardır şampiyonluk göremeyen bir tane <laughs> amcamız var.